Kanalıma hoş geldiniz. Orkideleri sonbahar ayında çiçeklendirebilmenin iki farklı yönteminden bahsedeceğim. Bu yüzden videomu mutlaka sonuna kadar izleyin ve beni özellikle hangi ülkelerden takip ediyorsanız yorumlar kısmında bekliyorum. Kanalımda sizler için değişik yöntemlerden bahsediyorum. Bu anlatmış olduğum yöntemler eğer orkideleriniz çiçek dalı çıkarmıyorsa sizler bu yöntemleri deneyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere şu anda orkidelerim bol bol yeni çiçek dalları çıkarıyor. Ve ben orkidelerimin çiçek dalı çıkarabilmesi için neler yapıyorum? Hemen sizlere birinci yöntemden bahsetmek istiyorum. Bugünkü yöntemimiz için muz kabuğuna ihtiyacımız var. Muz kabuklarını birkaç parçaya ayıracağım. Çünkü bunu iki yöntem içinde farklı şekilde kullanacağım. Yaz aylarında orkideler daha fazla su kaybeder ve daha çok vitamine ve gübreye ihtiyaç duyar. Bu durumda orkidelerinizin vitamin desteğini sağlamak için ve doğal gübrelerle beslemek için ben muz kabuğu kullanıyorum. Muz kabuğunun özellikle beyaz kısmı çok faydalı. Bunu çiçeklerinizde besin takviyesi olarak kullanabilirsiniz. Zengin mineral desteği sağlar. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Özellikle az çiçeği bulunan takipçilerim için bu tarifi gösteriyorum. Bir su bardağı yani 200 milim suyun içerisine sadece bir muz kabuğunu bakın koyuyorum. Ve bunu bu şekilde bir gece bekleteceğim. Yani 12 saat bekletiyoruz. Bir gece sonunda tekrar son haline bakacağız. İkinci önemli püf nokta, yaz ayında artık çiçekleri solan orkidelerin dallarını daha fazla bekletmeden budama yapmalıyız. Gördüğünüz üzere bakın bunlar çiçeğin döküldüğü boğumlar ve boş boğumlar. Altta dokunduğum boğumlar da dolu boğumlar. Budamayı boş boğum ile dolu boğum arasından tek hamlede kesiyoruz. Çok fazla ezmeden kesmeye çalışın. Bu önemli. Ve kestikten sonra isterseniz toz tarçını da dökebilirsiniz. Bu orkidemin 3 tane dalı var gördüğünüz üzere. Bakın bir tanesini önceden kesmiştim ve gördüğünüz üzere ucu bu şekilde kuruyor. Şimdi bu tarz orkidelere eğer çiçeği döküldüyse ve budama yaptıysanız orkidelerinizin boğum yerlerinden çiçek dalı çıkarabilmesi için ne yapmamız gerekiyor? Hemen bunu size göstereceğim. Üçüncü metot için muz kabuklarını küçük parçalara ayırıyorum.
Ve bu muz kabuklarını budadığım çiçek dallarında kullanacağım. Bu orkidem de daha önce budadığım bir orkidem. Bakın kesilen yerlerde kuruma başlamış. Bu şekilde sadece kesilen yer kurur ve dal sararmasının önüne geçmiş oluruz. Şimdi muz kabuğu ile orkidenin boğum yerlerinden yeniden çiçek dalı çıkarması için bu şekilde sürüyoruz. Özellikle boğum yerlerinin yumuşak ve nemli olması gerekiyor. Çünkü yumuşak ve nemli olduğu zaman boğum yerlerinden daha çabuk küçük filizler büyümeye başlar ve bu bir çiçek dalına dönüşür. Ya da bazen bu boğum yerlerinden keiki yani yavru orkide çıkabilir. Bu kesinlikle orkidenizin cinsine göre değişmektedir. Bakın muz kabuğunu bütün dala sürmüyoruz. Sadece boğum yerlerinin üzerine hafif bu şekilde sürüyorum. Böylelikle bu boğum yerlerinde vitamin ve nem artırarak hızlı bir şekilde filizlenmesine yardımcı olacağız. Daha etkili olması için bakın bu şekilde boğum yerinin üzerine muz kabuğunu bu şekilde sardıktan sonra bir toka ile bağlayabilirsiniz. Ve bunu 12 saat bekletin. 12 saatten fazla bekletmenize gerek yok. Böylelikle bir gece muz kabuğu ile birlikte bekleyen orkide dalının boğumunda yumuşama ve nem artışı olacaktır. Aynı zamanda aldığı potasyum vitamini sayesinde de zaman ile bu filizlerden yeniden çiçek dalı çıkacaktır. Ama kesinlikle üzerinde günlerce bekletmeyin. Çünkü meyve şekeri olduğu için muz kabuğunda böcek ya da sinek çekebilir. Bir gece muz kabuklarını beklettiğim orkidemin üzerinden alıyorum. Ve bu işlemi kesinlikle çok sık yapmayın. Haftada bir ya da 10 günde bir bu işlemi uygulayabilirsiniz. Daha sonra bu muz kabuklarını kaldırdıktan sonra bir pamuk ile ya da bir ıslak mendil ile dalın üzerinde kalan muz kalıntılarını silmeniz faydalı olur. Sinek ve böcek çekmemesi için. Sizlerle ilerleyen zamanlardaki gelişimleri de paylaşacağım. Evet, bir gece beklettiğim muz kabuğu suyum artık orkidelerim için hazır. Özellikle
Dördüncü metotta orkidelere ayda bir kere verebileceğiniz bir gübre hazırlamış oldum. Bu gübreyi hem çiçekli hem de çiçeksiz orkidelere verebilirsiniz.
Çiçeksiz orkidelerde de eğer yapraklar yumuşamaya başlamışsa ve çiçeklerini döktüyse hızlı bir şekilde yeniden çiçek dalı çıkarabilmesi için her bir saksıya en az 5 yemek kaşığı kadar muz kabuğu suyu veriyoruz. Muz kabuğu suyunda bol miktarda potasyum vardır ve potasyum özellikle çiçeklerin çiçek açmasında ve sağlıklı kökler çıkarmasında çok etkili olan bir mineraldir. Bu yüzden mutlaka bütün çiçeklerinize potasyum desteği sağlamanız gerekiyor.
Özellikle orkidenin tomurcuklarının hızlı bir şekilde büyümesine de yardımcı olur. Yine çiçekli orkidelerinize de 5 yemek kaşığı kadar bu karışımı ayda bir kere yaz ayında verebilirsiniz. Çok faydası olacaktır. Daha fazla vermeyin. Özellikle yaz aylarında orkidelerinize vitamin desteği sağlarken doğal gübrelerinizi çok bekletmeyin ve çok aşırı vermeyin. Sadece amaç burada canlanmasını sağlamak.
Son olarak 5. yöntemi geçiyorum. Bir gece beklettiğim muz kabukları bu suyun içerisinde iyice yumuşadı. Beyaz kısmındaki vitaminler iyice ortaya çıktı.
Ortaya çıkan bu mineralleri özellikle orkidenin yumuşayan ve solan yapraklarına yeniden canlandırmak için bu şekilde üzerine bu muz kabuğuyla gördüğünüz üzere siliyorum. Bunun orkideye özellikle faydası yaprakların canlanması, yumuşayan kısmın yeniden yapraktan gübre alarak sertleşmeye ve parlak ve canlı gözükmesine yardımcı olur. Bu yöntemi orkidelerinizi haftada bir kere uygulayabilirsiniz. Bakın yine aynı şekilde muz kabuğunun beyaz kısmını orkidenin yapraklarına bu şekilde siliyorum. Ve böylelikle gübre desteği de sağlamış oluyoruz. Fakat burada dikkat etmeniz gereken, bu tarz uygulamalarda bunu kesinlikle günlerce bu şekilde bekletmeyin. Ben bunu 2 saat bekleteceğim ve kurumasını bekleyeceğim. 2 saat sonra bunu tekrar yapraklarını sileceğim. Çünkü bütün meyvelerde bildiğiniz üzere meyve şekeri vardır. Özellikle sıcak havalarda bu şekilde günlerce beklerse böcek ya da sinek çekebilir. Bu bütün meyveler için geçerlidir. Sadece doğru kullanımı önemli. Şimdi bunu kuruması için bekletiyorum. Evet, 2 saat bol ışık alan bir yerde beklettim. Orkide yapraklarım kurudu ve şimdi üzerindeki meyve şekerinin kalıntılarının kalmaması için bir ıslak mendil ile yaprakları bu şekilde siliyorum. Yaprakları bu şekilde ıslak mendil ile sildikten sonra bol ışık alan bir pencere kenarına koyun ve orkidenizin bol ışık alması yapraklarının özellikle canlanıp sertleşmesi için çok fayda sağlayacaktır. Bakın bunlar boğum yerleri. Bu boğum yerlerini nasıl yumuşatabiliriz? Yine muz kabuğu suyumu bir püskürtme kabının içerisine koyuyorum. Ve içerisine koyduğum muz kabuğu suyunu orkidenin boğum yerlerini sıkacağım. Bunu özellikle yaz aylarında 2 günde bir ya da 3 günde bir uygulayabilirsiniz. Bakın bu şekilde hafif sıkıyorum. Buradaki amaç orkidenin boğum yerlerini yumuşatmak ve nem sağlamak. Çünkü kabuk ne kadar fazla nemli olursa o kadar hızlı bir şekilde çiçek dalı burada filizlenecektir.
Gördüğünüz üzere bu kuru boğumların içinde küçük orkide filiz dalları var. Bunlar da ancak yumuşadığı zaman, yani nem oranı yüksek olduğu zaman çıkar. Evet, bütün boğum yerlerini sıktım ve sizlerle orkidelerin nasıl çiçek dalı çıkardığını sonuçlarını da paylaşacağım.
Orkidelerimin tüm gelişimlerini sizlerle paylaştım. Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Ve aynı zamanda beni hangi ülkelerden takip ediyorsanız yorumlar kısmına takip ettiğiniz ülkeyi de paylaşabilirsiniz. Umarım bu anlattığım tüm püf noktalar sizler için faydalı olmuştur. Hoşça kalın.